Evimize yeni birisi geldi. Kapımızın önünde bulduk. Daha doğrusu atıyorlar mıydı?
Atıyorlardı, ben aldım.
Tam atıyorlarmış bunu ev, bahçeye giriyor diye sürekli. Biz de dedik ki atmayın yazık dedik, yaşayamaz bu sıcaklarda. Bak eşek seni ya.
Bak yeme çocuğun şeyini.
Aşkım çıkarsan onu oradan, tanıştıralım.
Gel bakalım. Gel bakalım.
Simsiyah bir tanrı misafiri geldi bize.
Gel bakalım sen gel bakalım.
Hı.
Hayır.
Simsiyah bir tanrı misafiri.
Gel bakalım. Hayır Efe.
Bak çok ayıp, çok ayıp.
Hayır. Masanın üstünde yemek verelim.
Gel yemek verelim ona.
Yemek verelim masanın üstünde.
Son anda bugünün tanrı misafiri, tamam korkma bebeğim, korkma.
Korkma korkma.
Hı.
Ah.
Korkma.
Karnı tok.
Küçük yalnız daha en fazla iki aylık. Arkadaşlar bunu sahiplendirmek istiyoruz biz şimdi. Bu zavallı, hani toplumda bir laf vardır ya, kara kedi uğursuzluk diye. Saç tamamen saçmalık. Tam tersine bakın gözleri, bu biraz daha büyüdüğü zaman o gözleri yemyeşil yakut gibi olacak. Ya hadi bebeğim. Hı. Bugünkü pazar bugün günlerden birdenbire güne bununla başladık. Kapımızı bir açtık. Aa, komşular bir şeyler yapıyor, konuşuyor falan. Nereye atsak diye. Ondan sonra biz dedik ki atmayın, verin biz ona yuva buluruz. Çünkü çok sıcak ve bizim bulunduğumuz yer çok tehlikeli. Sokak hayvanları için. Çünkü beslenecek alan da yok. Onun için bir siyah çocuğu Atiba olsun ismi bunun. Yok yok. Bunun ismini yorumlara arkadaşlar, kapkara bir kedimiz var. Birdenbire karşımıza çıkardı onu hayat. Biliyorsunuz zaten bütün muhtaç olan hayvanlar bir şekilde gelip bizi buluyorlar. Herhalde biliyorlar bizim sevdiğimizi, geliyorlar bir şekilde hayat bizim karşımıza çıkarıyor. Bugün de bu videoyu çıkardı. Tabii şimdi kıskanç. Annesinden kıskanıyor. Annesi kucağına alıyor diye. Seni kıskanç seni. Seni kıskanç. Ben kafan değil burnun kadar kedi, burnun kadar. Niyeni kıskanıyorsun bunun?
Tamam annem, ben senin yanındayım.
He, bu zavallının bak nasıl karnı aç, kim bilir kaç gündür yemedi. Ya bebeğim sen. Ya çok sağlıklı arkadaşlar, bakın sahiplenmek isteyen varsa lütfen bizimle iletişime geçin. Minik daha yavru, belki hayatınıza güzel şeyler katar. Kediler çok huzur veren bir şey. Ben şimdi <laughs> hani böyle pazarlama yapanlar olur ya malı satmak için. Mal değil bu arada. Öyle benzetme yaptığıma bakmayın ama yani kediyle yaşamak eğer özellikle yalnız insanlar için inanılmaz üzüntünüzü, hüznünüzü, mutluluğunuzu paylaşan bir canlıdır. Tam bir kucak canlısıdır. Size pozitif enerji verir. Böyle sizin evin içerisinde gülmenizi sağlayacak, çevreyi keşfederken yaptığı hareketler, yaramazlıklar falan harika bir ev hayvanıdır. Köpeğe nazaran sorumluluğu çok azdır. Köpek büyük sorumluluk ister ama kedi öyle değildir. Çok temiz bir hayvandır. Hatta dünyanın en temiz, e, evcil hayvanı diyebilirim kedi için. Ne yapar mesela? Kedi yemeğini yer, bir saat kendini temizler. En küçük kedi bile nokta atışı kuma gider, kakasını çişini yapar.
Ee, asla eve tuvalet yapmaz. Ondan sonra bunun gibi kısa tüylü ırklar tüy dökmez. Ki bu bence çok güzel bir kedi. Evet, onun dışında bu bidik yazık yuva arıyor ya. Bunu sahiplenin arkadaşlar ya. Biz İzmir Seferihisar Sığacık'ta oturuyoruz. Bakın yesin de göstereyim size güzelliğini. Kim bilir kaç gündür böyle önüne güzel ıslak mama konmadı. Bak. Annesi de onu avutuyor. Kıskanç.
Ne yapayım?
Kıskanç.
Ne yapayım bu ayıyı ben?
Avut annesi.
Ne yapayım bu ayıyı?
Ha? Hı?
Ne yapayım bu ayıyı?
Küçücük kediyi kıskandı.
Kıskanç.
Şu an avutuyoruz onu. Merak etme, seni sahiplendirmeyeceğiz. Zaten seni sahiplendirsek var ya bak. Aşkım biz bunu sahiplendirmeye kalksak var ya kimse almaz bu. Neden bu insan?
Şimdiden günde bir buçuk kilo yiyor.
İnsanın ocağına incir ağacı diker bu ya. Ha? Allah, ne sahiplendirmesi, şaka yapıyorsun. Bunlar hepsi espri arkadaşlar.
Annem kurban olurum.
Bazen bana kızıyorlar biliyor musunuz? Böyle espriler yapıyorum ya, işte neden öyle dedin, neden böyle dedin falan gibilerden. Hı, gel şimdi senin bitti mi yemin? Şöyle tanıtalım seni, gel. Bakın şuna. Bakın şu güzelliğe. Yemyeşil gözler. Tüyleri parlak, küçük. Bir de huysuz da değil ha, böyle kucağımıza elimize alabiliyoruz yani. Sevdiriyor da kendini.
Alttan bu da bakıyor.
Bak nasıl da sevdiriyor kendini.
Alttan bu da bakıyor.
Hı?
Kıskanç.
Hı, bak orada da kuru mamayı buldu. Pamukla bidiğin maması bu. Ona böyle masa da veriyoruz arkadaşlar. Neden masanın üstünde mama var diye sorun oluyor bazen yorumlarda. Neden? Çünkü bunun yüzünden. <laughs> Ortada herhangi bir mama yiyecek namına bir şey görmesin. Ne kedilere bırakıyor ne kuşlara. Her şeyi yeme potansiyeli var aşkım. Ayağına bak ya. Ya bizi kazıkladılar aşkım.
At verdiler bize, at.
Bu at olsa yine ayı. Bak tam bir ayı ya. Heh, masaj yap annesi. Evet. Hadi bu videoya isim verelim. Hadi bu videoyu yuvalandıralım ya. Güzel bir şey yapalım arkadaşlar. Hı? Bak, bak ne kadar sevecen. Teşekkür ediyor şu an ha. Biliyor çünkü sevildiğini.
Bak şimdi.
Tam on beş dakika önce biz bunu kar işte bak öyle şanslı ki bazıları şansıyla doğar ya. on beş dakika önce biz bunu bu şekilde şahit olmasak alacaklardı bunu at alacaklardı, atacaklardı bunu. Kıyamam ben sana. Hı, gideyim benim. Çok güzelsin. Evet. Bundan sonraki görevimiz arkadaşlar, takipçilerimizle birlikte görevimiz. Hadi gel bakalım seni tanıştıralım. Dur annesi dikkatli tanıştır.
Gel. Gel aşkım.
Ayıcıkla koklat bir.
Yaklaşacağım.
Hı.
Gel.
Otur bakalım, koklatsın annesi.
Gel bakalım.
Tamam korkma.
Tamam.
Hayır hayır, korkutmak yok.
Tamam hayır. Çok korktu bak.
Korkutmak yok.
Hı.
Korkutmak yok.
Hı, papağan gibi.
Hayır. Korkutmak yok Efe. Kıskançlık yok aşkım. Lütfen. Hayır.
Hı, dur ben konuşayım. Gel bebeğim gel. Bak bak bir şey yok bak. Bak. Bak çok bidikmiş Efe, kokla. Hayır kız. Kız mı erkek mi aşkım bir baksana.
Dur dur anne. Dur. Ya korktu korktu çok korktu.
Kıskanç. Korktu. Tamam, dişi mi erkek mi?
Bakın. Bakayım.
Hı, tamam tamam.
Erkek.
Erkek mi?
Erkek.
Aa, çok erkeksin zaten, bellisin ya, erkek gibisin.
Geber.
Bakayım, tam bir erkek. Tam bir er- bak nereye girdi. Bak. Ha, bunu da mı yiyeceğim? Tövbe yarabbim. Bir tırmıklasın seni de gör. Heh. <laughs> Efe'nin de bakmayın bu artistine ha, korkaktır kendisi.
İşte bile.
Sevgilisi Guest yok mu? Ondan bir dayak yiyor, sormayın. <laughs> Ne sopa yap atıyor sana ama Guest. He? Ha, bak biraz temas yaptılar. Hı, merak ediyor da ne yapsın? Bu kocaman bir ayı çünkü. Tamam tamam hadi. Hadi evet arkadaşlar. Günümüz güzel başladı. Şansla başladı. Çıktı karşımıza. Tabii bizim şu anda e, evdeki evcil hayvan besleme kotamız dolduğu için bunu sahiplendirmek zorundayız. Gel biraz daha kuru mama ye sen. Hı, kokla kıçını hadi. <laughs> En sevdiği şey. Birisinin poposunu koklamak. Hadi al bebeğim. Aşkım su da koyar mısın? Ufaklığa.
Koyayım.
Hı, benim şapkamın arkasına saklandı. Hı. Evet. Tamam. Çok güzel oyuncusun sen bebeğim. Simsiyah kapkarasın, yemyeşil gözlüsün. Öyle güzelsin ki. O gözler yemyeşil olacak ha. Bakın arkadaşlar ileride bu siyah kedilerin gözleri yemyeşil olduğu zaman muhteşem duruyor ha. Su da içsin bebeğim, hadi iç. Oo. Oo, küçücük ya, kıyamam şuna bak.
Buna bir ev bulalım ne olur.
Evet ya. Biz Seferihisar'sa bak hemen duygusal tablonun içerisine hemen girecek bak.
Buna bir ev bulalım.
Kıskanç. Evet. Buna bir ev bulalım. Bunun da bir evi olsun, başını sokacak. He. Sokaklarda yitip gitmesin. Bak çok güzel, dengeli. Biblo gibi bakın, çok güzel. Çok güzel. Harikasın bebeğim sen. Hı, düşersin öyle. Tamam. Hadi bakalım videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Bu videoyu paylaşın, yorum yapın isim konusunda. Bir de ne kadar paylaşırsak belki bunun sahipleneceği kişiyi karşıya çıkmasını sağlayabiliriz videoyu izleyerek. Dolayısıyla sizin de bir çorbada bak <laughs> suya yazık. He, dile bak, salam dilli. Hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Bay bay.